Ahmet abi.
Üzeyir.
Açım efendim.
Garaja gidiyor muyuz, eve mi gidiyoruz?
Vallahi ben eve gideceğim. Çocukları şeye götüreceğim, alışverişe.
Tamam.
Şş, şurada sövsene be. Söv söv.
Kim abi?
Sen ortalarsa kim üstü alırsa.
Kanka bak ne yazıyor orada.
Rica ederim, ne demek? Ben buradan düz.
Zeytinli Mahallesi.
Arada gel.
Oğlum Zeytinli dedim, benim aklıma Karşıyaka'nın yan tarafı geliyor.
Ya arkadaş bedavadan saç kurutma makinesi almıştık, olmadı. Ne oluyor lan?
Hani ne oldu? Onun bak gücü değmiyordu demire.
Senin sende poşetin var ya, onu alayım ben o zaman. He? Bilmiyorum, garaja gidersem çok geç olacak ya.
Garaja geçiyoruz, gelen gelsin. Gelmeyen geldi. Teker döner.
Ya da geleyim ya. Dur ben de garaja geleyim. Dur dur. Al, verme verme.
Gel gel kanka.
Geleyim geleyim ben de geleyim garaja.
Olsun.
He.
Pardon, sen burada mıydın? Tamam sen de gel kardeşim.
Küfreder misin? Küfret. Küfret.
Ben temiz alet çocuğum.
Bak bu temiz alet çocuğumuz. Artık sen anla.
Abi ben değil.
Mehmet'e verin.
Zaten bu çocuğu ben çok beğendim. Bir Kötü özelliği seni tanıyor olması.
Niye?
O unutur. B on iki var onda. Unuttu o. O çabuk unutur.
Mükemmelliğe
Hayatımda öyle bir insan yok artık. Engelli mi?
Bana da yok. Nasıl onu çıkaracağım?
Adam yirmi beş yirmi altı yıldır çıkaramamış. Sen bir dakikada mı çıkaracaksın?
Engellerim.
Kimi?
Seni.
Engeller. Diyarbakır Valisi'ni ararım.
Ara.
Adamlar helal olsun. Yapmış ya.
Ne bu dört silindir ne?
Belirsiz. Ne yapmış ya?
Yamaha'ya benziyor.
Motor göremedim dur.
Yamaha.
Kaz, kaza yapmış.
Benim kaskım alıyor.
Çok
Jenerik yok mu altta?
Bir de bu Scorpion'ların özelliği su alıyormuş tepeden.
Maş, hocam maşallah. Hocam, hocam maşallah.
Su da alıyor.
Allah'ıma nazar değdi.
Benzini bitti, benzini. Benzini bitti. Far nasıl değişikmiş ya? Siz farı takmış.
Hocam maşallah dedim.
F Z altı değil mi bu? Fezer'a benziyor o. Fezer, Fezer.
Abi bu şey. R altı S.
Tamam açmış onu tamam kesti gitti. Anasını sikti kız adam var beş gün ben senin yüzünden. Abi bak ha bak.
Abi doksan dokuz model motor bırak da gitmesin.
Anasını siktin adamın. Bak dedin arkaya döndün adam çok köşeye varamaz.
Kime ne olmuş?
Adama dedi ki abi hele bak bak soba borusu sokmuş dedi.
Kim o?
Adam istop etti.
Ben mi ama?
Hoca sen hastalarına böyle demiyorsun değil mi?
Ben onu bilmem.
Bunu kaçak aldınız yeni sigara.
Ben onu bilmem başkan. Yani doktor nasıl bir keyfe gelmiş ki böyle yapıyor.
O dayı yiyor.
O, o türkü söylüyordu o ara.
<laughs>
Bunun arkasındaydı.
Malayı abi.
Tamam aynen böyle yapıyor.
Malay derken
Bu ba bembeyaz bu.
Doktor ne diyor bunlar?
Bembeyaz.
Ya ya ona bir şey ya buna bir şey kullanma.
Malay derken mal derken
Ya zaten kötüye para mı taşıyor? Bir damla bir damla. Bu bir damlayı çıkarmak için
Tek korkumuz telefonun düşmesi. Ondan
Hayır lan.
düşebilir yani öyle bir garantimiz yok. Her an düşebilir. Bir telefonumuz yok. Demek ki ben hocam maşallah hocam şuna maşallah.
Abi sana da bin iki yüz var diyor.
Ha ha.
Ona,
M T kalsın ayakta.
ona yetişemedik bin iki yüz ya. Ben ettim ettim yetişemedim.
sen yetişirsin.
Abi onlar çok güzel ya.
Hasan bir ara kendini kaptırdı, tarlalarda geziyordu.
Alo.
Ee, abi sen kalmasan
Ben şimdi geç olmadı hafta çıkarım altında gezerim.
Sen niye o araya girdin?
Denemek için ama var ya
Boku yedik amına koyayım. Artık neyse
He.
güzel gidiyor ha öyle yolda.
Hadi düz, düz yola gitmez o.
uzun yola gidecek var ya, şu şöyle oldu, bu böyle oldu.
Güzel.
bir iki, bir üç, bir beş.
Güzel abi.
O ondan sonra işte
Cam silke var abi.
Garaja bu gelmesin hayır.
Cam başka ne vardı hatırlamıyorum.
Yapılsın daha doğrusu. Önce bir yapma, bir başlayalım.
Gidelim.
Sonra çıkarız hemen.
Korkarım sen <laughs> tayin bekmez ithalat ihracatına girersin.
dönüşü daha güzel o zaman.
Hızlı geldiğim zaman daha şey oluyor kanka.
Bir yağ vereyim sana.
Aynen öyle.
Bir tane yağ var. Al.
Ey, uykum geldi lan.
Hatayı tespit.
Aktar dönder, aktar dönder gitmenin bu.
O son dürümü yemeyecektim ya.
Hatayı tespit edersin en azından.
Son ekmek uykumu getirdi.
Benim hakkım yok. Benim, benim ekmeği, etimi yedin ya.
Arkadaşlar gidelim mi?
Seninkini yemedim.
Benim etimi yedin, oraya ayırmıştım ben kendime. Oradan aldın yedin.
Ya bırak ya.
Onu yemeyecektin işte.
Vedalaşalım onlarla.
Vedalaşalım. Abi sol bırak.
Borcumuz var mı? Hesaptan dolayı borcumuz var mı? Hangi Mehmet?
Benim otuz otuz borcum vardı.
Ben daha kafayı çekmeye
Yok yirmi beş, yirmi beş otuz muydu? Öyle bir şey borcum var.
ben daha kafayı çekmeye bildiğim için arabanın bagajı geçti.
Sen gelmiyor musun?
Kimde, sende kim geliyor?
Ne kimse gelmiyor.
Ben ne zaman eve giderim?
O da geliyor.
Bu yoldan kim gidiyor?
Selam gidiyor.
Öyle mi? Yoksa ben seni bırakmayayım dedim.
Bırak çok Yok lan sıkıntı yok.
Yok. E, gelen varsa garaja geçeyim.
Bir hafta yağını değiştirmem lazım da.
Gelen varsa garaja gideyim. Yoksa oğlum ben bir saat bir saat ben nasıl bağlıyorum onu daha?
Var var sen gel.
Oğlum, niye kapatıyorsun?
Tamam aç.
Motoru sen bugün almayacak mısın?
Garaja götürüyorum, ben Muhammed'i bırakacağım.
Tamam. Oğlum radyoyu açtım.
Bağlanmaz şimdi.
Keyif aldın mı?
Ama bir şey yok. Ne oldu? Yanında bir geldi mi?
Ama mesela bunlar da yapamıyorum. Bunlar kibar geldi. Yani
Aa bir tane de şey geldi. Pulsar geldi.
Resim çekiliyoruz. Gel Mehmet geri gel Mehmet.
Yok. Lazım al götür. Al götür.
Ondan sonra ondan sonra altı nereden bak?
Neye? Ben sen miyim?
Fotoğraf çekiyor.
Kim?
Gönderdim üstüme.
Gruba da hata bas.
Ya sus lan.
Bir dakika garaja kanka.
Gidelim kanka.
Aşkımızı orada yaşayalım.
Sen Üzeyir'i tek tek gideceksin. Tek bırakmayayım Üzeyir'i.
Üzeyir tek gitsin, iki defa gitsin, siktir olup gitsin. Hiç önemli değil.
<laughs> Kapalı mı şimdi?
Kapalı.
Açacak da tekrar bağlamaya çalışayım.
Ama diğer pasajda yedi yüz elliye verirdi adam.
Abi o bir tane direkt sordum sekiz yüz elli dedi ya.
Evet.
sekiz sekiz yüz yedi yüz seksen.
yedi yüz elliye verirdi o. La dokuz birde sorduk beraber.
Grup iptal kom.
Tamam bek beklesin.
Ne oldu lan?
Bulup, bulup bağlarsa bağladı.
Gökhan.
Heh.
Aşkı Hasan'ı sen sikersin.
Tamam iyi ki geldin, Allah razı olsun.
Oğlum video kayıtlı lan.
Vallahi.
Derin abisi olmasa çok yalan.
Hasan süpüresin.
He?
Süpüresin.
Anlamadım.
Süpüresin, süpüresin.
Günahları gelenlerin boynuna hocam.
Neyi süpüreyim? Sileyim mi?
Hasan'ı sen süpüresin.
He.
Günahları gelenlerin boynuna.
Ne oluyor lan?
Abi bağlandı.
İntikam.
Bağlandı mı?
Kim bağlandı lan bana? Biri bana bağlandı.
Evet deyin hadi gidelim.
Hadi gidelim arkadaşlar.
<laughs> Ben hepinize gönülden bağlıyım abi.
Bu doktora bir şey olmuş.
Görüşürüz abi.
Açın.
Allah'a emanet abi.
Hocam. Ya yeter bu kadar. Çok yaklaşma.
Babamı arayalım, babam neredeymiş?
Hüseyin abi sen bu yoldan mı gidiyorsun?
Babam acı akşama kalmaz.
Söksan'a gelirsen beklerim.
Sen bu yoldan mı gidiyorsun abi?
Üzeyir de o beni senin yanına getirir.
Üzeyir'le beraber mi gideceksin?
Direkt giderim he.
Tamam. Eğer şeyse ben garaja geçmeyeceğim. Üzeyir tek gitmesin diye.
Hobiye falan
Oğlum gönlün yoksa hadi gidelim.
He?
Siktir et garaj ne yapacağım?
Ya eve gidip ne yapacağım ben şimdi eve gidip.
Eve gitmezse tantana büyüyecek.
Var hala kaç yıl daha.
Ulan söyleyeyim sana.
<laughs> Ben de büyüyecek. He ben de ben de geleyim hadi.
E, o yüzden eve gidelim.
Ben de geleyim.
Tamam o.
Hasan ben de çıkıyorum Hasan.
Hasan.
Nereye gitti o?
Abi bir şey düştü lan. Hasan dur düştü.
Hasan bak düştü o gene ya. Şunu Hasan'ı buradan çekeyim ben.
Hasan!
Kayıtta mısın?
İnterkomu kapattı dedi bak.
Açık interkomu. Görüşelim. Siz gelmiyorsunuz. Biz arkadaşlarla takılıyoruz ama siz yoksunuz.
Biz daha pavyona gidiyoruz. Buradan,
He.
Nereye?
buradan pavyona gideceğiz biz.
Ha gerçek mi?
Oğlum.
<laughs>
Hiç dayanamam ya.
Intercom failed, try again later.
Kaç ben de götüreyim.
Neyse biz de